Merhabalar. Bugün Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleştirilmesi projesi kapsamında Gemerek'teyiz. Yanımda Züleyha Hanım var. Gemerek Kadın Girişimcileri ve İşletme Kooperatifi üyesi. Burada kendi el emekleriyle hazırladıkları ürünleri satıyorlar da aynı zamanda. Bize ev sahipliği yapıyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Aslında bizim mutfağımız için önemli lezzetlerden bir tanesi. Omaç, Gemerek'te omaç olarak adlandırılıyor.
Evet. Evet.
Omaç yapımını anlatacak bizlere. Önce malzemeleriyle başlayalım isterseniz.
Yufkamız var. Sacda yapılmış yufkamız, tereyağımız, yumurtamız ve tuzumuz.
Çok az malzemeyle çok lezzetli bir yemek elde edeceğiz.
Evet, ama çok lezzetli bir omaçtır. Evet.
Ellerinize sağlık diyoruz o zaman şimdiden.
Teşekkür ederim. Öncelikle tereyağımızı koyuyoruz. Eritiyoruz. Tereyağımız erirken yumurtamızı hazırlıyoruz. Bir fiske tuz atıyoruz. Tereyağın tuzu varsa yeterlidir zaten. Yumurtamızı çırpıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra yufkalarımızı ilave ediyoruz. Yufkalarımız ıslandıktan sonra yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra böyle çimçik çimçik doğruyoruz. Ya bıçakla doğrayın ya da ellerinizle doğrayabilirsiniz. Biraz ufak olması gerekiyor. Yufkamızı ilave edip kavuruyoruz. Biraz kavrulduktan sonra yumurtalarımızı ilave edeceğiz.
Şimdi biraz unutulmuştur ama geçmişteki babamızın, annelerimizin yediği çok güzel bir omaçtır. Sabah kahvaltılarında kullanılan bir yemektir. Biraz kavrulduktan sonra yumurtamızı ilave edeceğiz. Biraz göz göz açıp yumurtalarımızı ilave ediyoruz. Ara ara karıştıralım. Omacımız hazır. Şimdi servis yapacağız.
Evet, omacımız hazır. Ellerinize sağlık. Çok leziz gözüküyor gerçekten. Peki Gemerek kahvaltısında omaç dışında başka neler bulunur? Özellikle yöreye özgü ürünleriniz var mıdır?
Küp peynirimiz var. Girebolu marmelatımız var.
Gileboru coğrafi işaretli bir ürün. Değil mi?
Evet.
Bildiğim kadarıyla Gemerek'te coğrafi işareti almış bir ürün ve ondan marmelat üretiliyor.
Evet. Gemereğimize has. Evet.
Çok güzel. Kooperatifinizde yapılıyor.
Evet.
Harika.
Kayısı marmelatımız var. Kuşburnumuz yine Gemerek'e özgüdür. Elma pekmezimiz var. Tandır ekmeğimiz var bir de.
Tandır ekmeği, omaç, küp peyniri, gileboru marmelatı, kayısı, elma pekmezi dediniz.
Küp peyniri de zaten tandır ekmeği yapacağız. Evet. Evet.
Çok güzel ve kuşburnu marmelatı.
Evet.
Harika, hepsi birbirinden lezzetli görünüyor. Ellerinize sağlık.
Kahvaltımızın olmazsa olmazı bu ürünlerimiz var. Bunlar mutlaka soframızda bulunur.